Sizlerle Minecraft Zengin Fakir çekeceğiz. Yanımda babam ve Arda abim var. Arda abim şu an sonunda oynuyor. Biz hemen çok konuşmadan oyuna başlayalım. Arda abim de önce bir sussun.
Hemen videoya başlayalım.
Geldim. Oh, tamam.
Çok fakirim ya.
Çok zenginim ya ben ya.
Of, karnım da aç. Çok fakirim.
Kardeşim, bu fakirlik başa bela.
Evet kardeşim.
Ben azıcık temiz hava almaya gidiyorum.
Aa, camdan dışarı bak.
Azıcık bir şey yapayım.
Ne olmuş?
Şey gelmiş, yeni bir karavanla dükkan gelmiş.
Aa evet.
Aa, içinde galiba dondurma da satıyorlar.
Hemen hemen gidip alalım ama bizim paramız yok. Ben azıcık paramız varmış gibi gözüksün diye
Evet arkadaşlar şu an
Aa, sen bir gidip istesene dondurmacıdan, verecek mi bedava?
vermez.
Hadi ya, hiçbir şey yok mu? Ne yapabiliriz?
Vermez.
Ne yapalım sence?
Ben vallahi kıyafetlerimi giyeceğim. Azıcık hava alacağım.
diyor.
İyi, al da gel.
Aa, yeni biri taşınmış karşımıza. Artık ıssız değiliz.
Oley.
Gel azıcık hediye al.
İyi, gideyim.
Dolabımızdan hediye al.
Alayım hemen.
Bak, bir tane kase götürebiliriz.
Kase.
Porselendi zaten onlar.
Tamam.
Orijinal. Ben de bir tane su götüreyim.
Porselen değil. Tahtadan galiba ama olsun. Dur. İstersen önce ben götüreyim.
Evet. Bence de önce sen git.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an bana getiriyorlar.
Oo, kesin kesin çok sevinecek kaseye. Dur. <clears throat> Tık tık tık.
Efendim.
Komşu sana hediye geldi, getirdim. Hoş geldin hediyesi.
Ha.
Alır mısın?
Hı.
Bak çok güzel bir şey.
Hayır git.
Aa! Niye böyle davrandın? Niye böyle davrandın bana?
Arkadaşlar. Ben arkadaşlar.
Ne oldu kardeşim?
Kardeşim kovdu.
Bakıyorum. Ben
Ne?
Beni kovdu, hediyemi de kafama attı.
ben niye bu?
<laughs> Gerçekten mi?
S- evet.
İnanmıyorum. Ben de
Ama bir kere de sen git bakalım. Belki yanlış anlamışımdır.
olabilir. Kardeşim. Ben gidiyorum o zaman.
Hadi git.
Bir dakika kardeşim. Suyumu alayım elime.
Evet.
Alın size para lan.
Ama, ama biz bunu kabul edemeyiz. Biz size hoş geldin hediyesi vermek istiyoruz. Biz su kabul eder misiniz? Damacana. Biz kendimiz doldurduk.
Olmaz.
Niye?
Ver.
Hadi ama al.
Hı hı.
Oh, bana neden böyle davranıyorsun? Sırf fakirim diye mi?
Al.
Ya yeter ama artık ya. Fakirlik başa bela.
Niye geldin evimize? Hangi yüzle geldin?
Seni pislik. Sen hangi yüzle bizim evimize giriyorsun?
Aa gitti.
<laughs>
<laughs>
Biz çok fakiriz kardeşim.
Üzülme kardeşim.
Bir gün biz de çalışıp zengin olacağız.
Evet.
Ama ama zengin bana iki lira verdi. Gel iki top dondurma alalım birbirimize.
Ciddi misin?
Kapıyı kilitlemiş.
Ne?
Tamam. Amca, amca, iki top dondurma verir misin? Bak param da var amca. Vereyim istersen amca. Bu paralar yetmez. Şimdi git. Ya amca. <laughs> Çok üzgünüm.
Ha.
Çok üzgünüm.
Aa yine geldi.
Ne?
Para mı verdin? Demir verdim. Altın. Aa yoksa sen iyi kalpli bir insan mıydın?
Evet. Azıcık.
Ciddi misin?
Ama ama o zaman niye sen bize kötü davrandın? Lütfen söyle.
O zaman hadi şuraya oturalım da dondurma yiyelim. Hadi.
Ama benim param yok.
Aha ben de bana verdi.
Hmm.
İki tane alırsınız artık.
Al vereyim.
Amca, amca bizim paramız var.
Bak veriyorum bu sefer.
Oo, ver bakalım.
Al. Uy sana gitti.
Kardeşim bana attın.
Olsun kardeşim. Hadi sen dondurmaları al gel.
Al bakalım.
Şu zengine dondurma ısmarlayalım. Gelsene.
Hmm, çok güzel. Al kardeşim.
Zengin dondurma aldık sana da gel.
Çikolatalı aldım sana. Al.
Tamam geliyorum dur.
Oo süper.
Tak tak tak, zengin içeri girebilir miyim?
Tabii ona götürelim.
Evet. Neredesin?
Kapındayım.
Hı.
Bak zengin al bak.
Hangi? Tamam. Ana.
Bak çikolatalı dondurma al.
Gelmiş. Tamam.
Verdim. Ben de kendime çikolatalı aldım.
Dışarıda gidip yiyeyim var.
Köpeğim.
Aha ne güzel bir ev.
Kuçu kuçu. Ne yapıyorsun Pamuk? Ya bizim de işte on liraya sokakta, sokakta bulmuştuk. on liraya mama almıştık. on lira için biz neler çekmiştik.
Kardeşim, bu zengin ne yapıyor sence, gidiyor geliyor?
Efendim? Bilmiyorum.
Aha.
Aa, eşeğimiz. Gel bakalım buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Dananın.
Hey, zengin bizim evimize mi girdi? Ben tarlayı toplamak istiyorum.
Gel buraya.
Dur, ne yapıyorsun?
Onları öldürüyorum.
Neden?
Onlar da canlı.
Neden?
Onlar sana ne yaptı? Hayır.
Hiçbir şey.
Onların suçu ne?
Yapma.
Onların suçu bir şey değil. Kemik alacağım onlardan. Sizin köpeğinizi besleyeceğim.
Yapma. Of.
Vereceğim o kemiği size.
Benimki zaten besli.
Besleme bizim köpeğimizi. Sen zenginsin, et ver yani, ne olmuş?
Bunlar canavar. Al.
<laughs>
Akşam oldu.
Kardeşim.
Yine aç yatacağız bugün de.
Evet. Aslında bizim dolabımızda bir tane vardı. Ama o özel günler için saklıyoruz. Çünkü zaten onu da çok zor bulmuştuk. Hatırlıyor musun o günü? O kadar para vermiştik. Zar zor alabilmiştik.
Evet.
Tarlada kaç gündür çalışmıştık.
Evet. Hatırlıyorum.
Tık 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 gelebilir miyim?
Gelebilirsin. Kapı açık zaten.
Karnınız acıktı dediniz ya. Size
Evet.
Evet.
yemek getirdim.
Oley.
Hem de sihirli elma.
O nasıl bir şey ya?
Gerçekten mi?
Size güç verecek. Lava düştüğünüzde hiç yanmayacaksınız.
Aa, bu ne?
Sihirli elma. Birini de kardeşine ver.
Kardeşim. Kardeşim.
Ne?
Sandığa koy, birisini kardeşine ver.
Dolaptan al.
Aa.
Teşekkür ederim. Peki sende yatak var mı zengin?
Acaba bunun tadı nasıldı ki? Hiç denememiştim. Ay bir garip oldum. Kardeşim çok güçlendim. Kardeşim flash oldum.
Ben de.
My name is Beryl. Ya ama hala fakirliğimiz fakirlik. Gel kardeşim uyuyalım.
Ya uyuyamıyorum ben orada artık. Artık yeter.
Evet belim ağrıyor benim de ama ne yapalım artık.
Biraz şu samanların üzerine uzanayım.
Ay evet ya. Sen orada uzan.
Ya nerede sizin koyduğun yatak?
Aa, keşke bizim de yatağımız olsa.
Evet arkadaşlar.
Keşke bizim de yatağımız olsa. Yatak olunca en azından azıcık daha rahat oluyor.
Hmm, uyuyamıyorum.
Hmm. Ay, oh. Ben hala uyuyamıyorum.
Ah fakirlik ah. Yatak da yok.
Kardeşim bak yatak yaptım. Ben zaten yün toplamıştım.
Öyle mi?
Evet.
Bana da yapabildin mi?
Ama yaptım kardeşim. Gel yatalım biz.
Çok iyisin kardeşim.
O kadar yün topladım. Boşu boşuna değil yani. Tamam mı? Ay.
Sabah oldu, günaydın.
Günaydın herkese.
Herkese derken ben varım oğlum.
Ay kafam karıştı. Zengin de burada sandım bir an.
Hmm.
Ah, şurada kahvaltımı yapayım.
Zengin aslında çok iyi kalpli.
Bakalım iyi mi? Dur. Bak.
Tak tak tak.
Toprak örmüş kapının için dışına.
Efendim.
Ne iyisin.
Tak tak tak.
Bu eskiden vardı.
Gireyim mi?
Lan neredesin?
Girebilir miyim? Tak tak tak. Girdim bile.
Hı hı.
Günaydın. Baksana zengin ağzı dolu yemek yiyor. Bir şey konuşuyor. Zenginlikten işte.
Aa,
Değil mi?
Hı hı.
zengin kardeş.
Hı.
Hep bir şeyler mi yiyorsun zengin?
Ben ben sana
Hayır.
Daha ben buradan kapıdan giremiyorum Allah aşkına.
zengin kardeş ben madencilik
Ha.
Kapıyı açın.
yapmıştım. O madencilikte kazandığım dört lirayı sana vermek istiyorum.
Hı hı.
Sen bize o kadar çok iyilikler yaptın ki.
Hı, şükür.
Tamam.
Aa, burada yemek mi pişiyor? Bu ne?
O şey kazan.
Aa, banyo mu?
Kazan kazan.
Hiç ömrümde banyo yapmamıştım.
Aa, banyo cuklu.
Hayır kazan kazan.
Su sıcak, yanarsın.
Kazan yanarsınız.
Ay ay. Ay.
Yandın mı? Doktor çağıralım mı?
Ayağım. Bir şey olmaz. Peki bu ne?
O fırın.
Şu fırın mı? O ne?
Hı hı. Fırın yakar yine.
Hı.
Elinizi yakar. O yüzden eldivenle kullanmanız gerekiyor yemeklerini pişirirken.
Aa, ben bu şeyi biliyorum. Benim iş yerimde vardı. Eşyalarını tamir ediyorsun. Bu da aynı şekilde.
Hı hı. Chest bildiğimiz crafting table e, bir şeyler yapılıyor. Bu da bizim müzik aletimiz.
Hmm, aa.
Kardeşim gel bize eve gidelim.
Kardeşim gördün mü böyle müzik aleti? Biz de alalım.
Evet.
Hı.
Neyse güzelmiş. Huu, çıktım.
Evet.
<sighs> Bu kadar ya.
Gel bakalım kardeşim.
Geldim.
Ben bu parayla ne yapsam, dondurma mı aslında? Ama bugün de hava azıcık şey.
Aa, kardeşim bak şunları al istersen de bir. Bak chest'te neler koydum kardeşim.
Dondurmacı abi.
Dondurma mı?
Dondurmacı abi. Efendim evladım. Bana bir tane şey verir misin? Açma lan. Bana bir tane dondurma verir misin? Evet evladım. Tamam.
Kardeşim neredesin? Kardeşim çabuk eve gel.
Buradayım. Yine dondurma yiyor. Benim canım çok istedi.
Kardeşim çabuk eve gel ve dolabımızdaki şeyleri al.
Geldim. Bunları nereden aldın? Bizim paramız bunlara yetmez.
Kardeşim. Yetti kardeşim.
Giyiyorum.
Giy bakalım kardeşim. Hatta istersen eline kılıcını da al.
Yoksa hırsızlık mı yaptın?
Hayır kardeşim çabuk gel. Kardeşim çabuk.
Geldim, ne oldu?
Zengin bizim evimizi kapatmıştı ya.
Ee?
Evet. Gel bir onun evine gidelim. Ona bir şey söylemem lazım. Kardeşim eve geldin mi? Kardeşim.
Geldim.
O zaman bay bay zengin.
Çok bay bay lan.
Hayır. Durun. Siz kardeşsiniz aslında.